Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Cep telefonuma bir program kurdum tekrardan. Bundan önceki bir program kurdum ama o pek hoşuma gitmedi. Çünkü onda sadece YouTube'da video izleyebiliyordum. Canlı yayınlar falan izleyemiyordum. Özellikle Show TV, Star. Onun için ekstra bir program kurdum. O program sayesinde de hem klipleri ve hem YouTube'da videoları ve aynı zamanda da M3 dosyasıyla ulusal kanalları izleyebiliyorum. Şimdi ona geçelim, onu göstereyim ben size nasıl, görüntü kalitesi nasıl, ona bakalım.
Evet sevgili dostlar, şimdi bu menüye dokunuyoruz. Auto formata geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada cep telefonuna atmış olduğum M3 dosyası. Gördüğünüz gibi Show TV açıldı. Star açalım. Gördüğünüz gibi Star açıldı. Ve 360 açıldı. Yok eğer müzik dinlemek istiyorsanız, klip dinlemek istiyorsanız cep telefonunuza atmış olduğunuz klipleri de örnek Serdar Ortaç. Ve gördüğünüz gibi Serdar Ortaç açıldı. Cep telefonunuza atmış olduğunuz klipler Bluetooth üzerinden izleyebiliyorsunuz. İnternete gerek kalmadan. Ama YouTube ya da internet tarayıcı artı bu kanalları izlemek istiyorsanız ulusal kanalları, ona internet gerekli. Bilginiz olsun. Şimdiden teşekkürler.